Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi dolar TL'de sakin bir bekleyiş sürüyor. Özellikle pazartesi günü işte Amerikan başkanıyla yapacağımız görüşmede. Piyasa birazcık daha temkinli, iyimser havada. Yani genelde hani bugüne kadar çok fazla bu görüşmelerden genelde böyle dostluk postları çıkar ama o yüzden piyasa birazcık daha böyle bir hani temkinli, iyimser havasında ama bazı kritik seviyeler var. Şimdi onlara bir bakacağız. Altında özellikle yukarıda çok sert bir patinaj var. Yani o 1910 bölgesinde çok ciddi bir patinaj var. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor ama şöyle bir gerçek var. Çok fazla aşağı gelmediğini görüyoruz. Yani 1760'lardan başlayan rally'nin hala daha sindirmesini kuvvetli yaptığını görüyoruz. Bitcoin tarafına geldiğiniz zaman orada biraz sıkıntının devam ettiğini, özellikle yaklaşık 1-1,5 aydan beri Bitcoin analizlerinde hep şunu söyledim. Bu bir dip süreci, bu bir anda kalkmayacak ama özellikle dikkat edilmesi gereken nokta ileriki günlerde 30 binli seviyelerin altında bir ters flamaya dönüşüp bir 19 bin 20 bin dolar hareketi olur mu? Ona çok dikkat etmek lazım dedik. Şimdi bunların hepsine bir şöyle bir bakacağız ama ondan önce biliyorsunuz yaz dönemine girdik. Biraz böyle bir rehavet falan başladı. O yüzden biraz bu yaz döneminde eğitimleri azaltabiliriz. Bu ayki eğitim tarihleri açıklanmıştı biliyorsunuz. Belki Temmuz'da Haziran'ı beraber yapacağız veya Temmuz'da açmayacağız. Bununla ilgili beforethenews.com'a bakabilirsiniz. Burada ana eğitim 19-20 Haziran'da başlayacak. Spesifik borsa eğitimi de 26-27. İstediğiniz zaman da gene eğitim setlerini alabiliyorsunuz zaman sıkıntısı olan arkadaşlar. Çünkü genelde insanlar biraz daha böyle hani hafta sonu zamanı olmayanlar hafta içi alıp çalışabiliyorlar. İstediğiniz eğitime de tekrardan katılabiliyorsunuz. Bu yaz belki biraz eğitimleri azaltacağız. Çünkü biraz tatil de yapmak için. Şimdi baktığımız zaman dolar TL'de temkinli iyimser bir hava var dedik ama tabii temkinli iyimser bile hani 8.58 8.60 bandındayız. Yani hani ne kadar iyimser tabii çok bir şey diyemiyorum. Seans içi grafiklere indiğiniz zaman 8.58'lerde önemli bir destek yaptığımızı görüyoruz. Son şu çıkış trendinin aşağı doğru desteklerinin 8.52 8.54 bantlarında olduğunu görüyoruz. Yukarı doğru hamlelerde 64-70, 65 bandı ve 69 bantlarının direnç olarak görev gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla piyasa şu 77'ye gittikten sonra bu ABD başkanıyla yapılacak görüşmeyi birazcık daha hani ya bundan olumlu sonuçlar çıkar, çok olumsuz bir şey çıkmaz modunda giriyor. Çünkü eğer piyasa bu işten olumsuz bir beklentisi olsa, gerçi daha şu anda bugün çarşamba günü, Pazartesiye kadar tekrardan yolunu 8.70-8.77'ye çevirip o şekilde girer. Ama olumluyu satın alması için de şu özellikle 8.58 destek bölgesinin bir kırılması lazım. Yani 8.58 kırılırsa dolar TL'de 8.54'lere ilk etapta, arkadan da 8.47'lere doğru olumlu bir havada satışlar devam edebilir ki o da 20 günlük ortalamanın altına geliyor olmamız demek ki 8.55'in altındaki kapanışlarda dolarda bir düzeltme sürecine gireceğini görebiliriz. Ama tabii hani bu mümkün mü? Görüşmelerden ne çıkacak? Daha tam olarak bir şey kestirmek çok zor. Yani hani şunu kurguluyor insan. Yani genelde bugüne kadar ki bütün her Amerikan görüşmesi stresli başlar ama sonuç itibariyle gülücükler dağıtılır. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bıden hükümetinin biraz daha böyle kurumsal, biraz daha böyle çetrefilli olacağı, yani bir Trump'la anlaştığımız gibi Biden'la anlaşamayacağımız için bazı şeyleri yapmamız gerektiği için bakalım ne yapacağız? Dolayısıyla piyasada bunu bekliyor. Yani pazartesi günü orada çıkacak mesajlara göre hani bu kur 8.43-8.40 bandına da gelebilir. Gerçekten iyi bir şeyler çıkarsa. Ama hani bunu böyle 8.50'lerde atlatıp gene ya bundan bir şey çıkmadı deyip tekrar 8.65-8.70 bandına giderse bizim için sıkıntı olur. Dolayısıyla hani bu süreci biraz daha bekle gör. Olumlu bir şeyler çıkarsa 8.44-8.40 bandı. Çok bir şey çıkmazsa da tekrardan 8.70 bandı olarak düşünmekte yarar var ama dediğim gibi biraz daha piyasa temkinli olumluya oynuyor. Altın tarafına geldiğiniz zaman altında ne dedik? Dedik ki 1760'lardan şu 1670'lerden başlayan sert hareketin burada sindirmesini hala devam ediyor ve gayet de diri yapıyor. Çok sert hani hareketler gün içinde çok volatil olabiliyor. 1910'ları önemli bir direnç yaptı. Kısa vadede 1900 şurada 3'leri bir direnç yaptı. Yani şöyle direnç hatlarımız var bakın. Şu bölgeler 1903, 1910 ve 1916. Aşağı doğru sarkmalarda 1855 ilk destekti. Zaten oradan şey buldu. Ama kısa vadede de hani biraz daha gün içi baktığımız zaman 1880 ve 1900 bandında gidip geliyoruz. Şimdi bu sıkışma yarın öbürsü gün tabii ki bir yere doğru patlayacak ama trendin yönüne baktığınız zaman ve çok fazla aşağıda kalmak istemediğine baktığınız zaman hani bu sıkışmayı iyi izleyip hani altının hala trendinin kuvvetli olduğunu ve 1960'lara doğru devam etme olasılığının hala gündemde olduğunu unutmamak lazım. Ama burada en önemli orta vadedeki destek seviyesi 1855 noktası da önemli bakılacak. Çünkü burada çok kararsız bir bölge. Yani şurada yaklaşık 6-7 günden beri çok kararsız bir bölge, çok sert hareketler. O yüzden bu bölgede işlem yapmaktan biraz kaçınmak lazım.
Şimdi böyle bölgelerde, yani böyle sert bölgelerde, gün içi çok volatil olan bölgelerde biraz daha seans içine inmeniz gerekiyor. Seans içi grafiklere indiğiniz zaman tabii biraz daha profesyonel olmanız gerekiyor. Ne kadar profesyonel olursanız olun yanlış karar verme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü çok fazla dalgalanma oluyor. İşte bunlar birazcık sıkıntılı bölgeler. Hani burada şunu yapabilirsin. Ya ben burada karışmayacağım. Burada bir konsolide olsun. Ya 1910'u kırarken, 1916'yı kırarken tekrar pozisyon açacaksın 1960'a. Ya da buradaki sıkışmanın nereye patlayacağını önce bir görmek lazım. Çünkü buradan aşağıda devrilebilir, yukarıda gidebilir. Yani ama genel trende baktığın zaman haftalık, aylık olumlu olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla buradaki düzeltme süreci biraz daha devam edecek. Gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında tabii Türk yatırımcısı çok fazla geldi. Güzel paralar kazanıldı. Güzel paralar kazanıldıktan sonra hep şunu söyledik 60 bin dolardayken, hani yani her şeyin bir sonu var. Allah bereket versin. Hani biraz kenara çekilmeyi bilmek lazım. Kolay para kaçtı dedik. Hani 30-34 bin dolar bantlarına doğru geri çekilme olabilir dedik. Çok sert bir şekilde 30 bin dolara geldik. 30 bin dolar 40 bin dolar arasında bir dip yapma süreci, 60 bin dolardan gelen o satışı sindirme süreci devam ediyor ama bu bir ters filamaya evrilebilir korkusu var hala. Yani o 60'tan 30'a çok sert düştük. O yüzden tepkiler veriyoruz ama tepkiler de bir türlü o 40 binin üzerine atamıyor. O zaman o aşağı 29 bin 30 bin bandı yarılırsa bir dalga daha crash gelip 19 bin dolarlara doğru düşer mi? Ne demek istediğimizi şöyle grafik üzerinde anlatalım. Şimdi Bitcoin tarafında 60 bin dolarlardan gelen sert satışı şu bantta sindirmeye çalışıyor. Geniş bir bant 30 bin 40 bin. Ama tabii burada bu 30 binlerin, yani bu 29 binlerin altı sıkıntı olur. Yani hem burada bir geniş bir obomsu bir hareket görebilirsiniz. Burada ters filama görebilirsiniz. Haftalıklarda ters filamayı daha iyi görürsünüz. Yani şuradaki 2 haftalık satışın sindirmesi eğer 29 binler kırılırsa burada büyük sıkıntı yaşanır. Daha şu anda öyle bir şey yok ama çok dikkat etmek lazım. Kısa vadede baktığınız zaman geçen sefer döndüğü 31 bin dolarlardan döndüğünü görüyoruz. Stoplatıp bir. Hala daha tehlike geçmiş değil. En azından şu şekilde şurada bir düşüş trendi olduğunu unutmayın. Bu şekilde izlemekte fayda var. 31 binden bir tepki vermeye çalışıyor gibi. Ama dediğim gibi burada tamamen bir dip yapma süreci, hala daha tehlike geçmiş değil, hala sıkıntı geçmiş değil. Bu seviyenin altında, yani 30 binlerin altında birazcık sıkıntı yaşayabilir. Yani Bitcoin'de dip görüldü ya buradan işte döner çok düştü demeyin. Kendimizi dediğim gibi 19.000 dolarlarda da bulabilirsiniz. Bu dip sürecini iyi izlemek lazım. Çok geniş bir bant. Yani 31.000, 37.000, 30.000, 37.000, yani %20'lik, %30'luk bantlar var. Doğru yakaladığınız zaman çok ciddi paralar kazanabiliyorsunuz. Yanlış yakalandığınız zaman da çok ciddi paralar bırakabilirsiniz. İşte burada da biraz daha profesyonel olmanız, biraz daha 30 dakikalıklara, 60 dakikalıklara hakim olmanız, ona göre işlem yapmanız gerekiyor. Yani orta vadeli trade eden, swing trade eden adamlar için sıkıntılı bölgeler. O yüzden onların biraz daha kenara çekilip izlediği bir zaman. Ortalık biraz karışık. Bakalım göreceğiz. Dediğim gibi dolar, altın, bitcoin tarafını konuştuk. Üçünü de. Özellikle sert bir dönemden geçiyoruz. Pazartesi günkü Amerikan başkanıyla yapacağımız görüşmeler bence orta vade içinde bizim için çok önemli olacak. İnşallah memleket için hayırlı şeyler olur diye düşünüyorum. Ona göre de dolar TL'nin konumu tekrardan belli olacak ama Türkiye'ye bir sıcak para girişi tekrardan lazım. Nasıl geçen sefer Naci Ağbal göreve geldiği zaman yurt dışından fonlar Türkiye'ye geldi. Bu dolar TL'nin düşmesi için ya gerçekten düzgün yapısal reformlar <laughs> yapacaksınız. Hani hep söylenen ama bilinmeyen yapısal reformlar <laughs> ne olduğunu hala çözemediğimiz. Ya da yabancı fonları Türkiye'ye çekeceksiniz. Yabancı fonları Türkiye'ye çekmeniz için de bir güven, bir istikrar ortamı sağlamanız lazım. Hükümet tekrardan bunu yapabilir mi? Açıkçası göreceğiz. Ama bu sefer birazcık işlerinin zor olduğunu söyleyebiliriz. Hani Amerika ile görüşmeden hani çok önemli stratejik ortaklıklar, bazı sorunların çözüldüğünü görürsek belki öyle bir şey olur. Ama onun haricinde zaten piyasanın şu anda bekleme sebebi de o. Bekleyip görüp hareket edecek gibi gözüküyor. Bakalım hayırlısı inşallah. Herkese kolay gelsin.